Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin arkadaşlar. Bakalım fincanımız bize neler söyleyecek. Hep birlikte dinleyelim. Öncelikle yorum yazan ve bana bu enerjiyi veren, izleyip takip edip destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Destekte bulunmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlerseniz gün içerisindeki videolarımdan da haberdar oluyor olacaksınız. Ben enerjimi gönderiyorum fincanıma ve güzel bir şekilde bize umut vaat eden güzel şeyler çıksın inşallah diyorum. Ve fincanımı açıp size de göstereceğim tabii ki de. Bakalım bakalım fincan bize neler söylüyor. Direkt gözümüzü gördük mü? Yani bu süreçte zaten yeteri kadar olumsuz şeyler var çevremizde, etrafımızda. Hayat zor. Böyle bir de bu kadar evlere aslında mahkum kalmışken gözü olanlara ben anlam veremiyorum. Tabii ki de bir gözünüz var maalesef, görüyorsunuz siz de. Bu hanenizin göze geldiği, yaptıklarınızın aslında birilerinin dilinde olduğu anlamında geliyor ve negatif bir enerji o. Her zaman söylerim. Felak, Nas sureleri nazara iyi gelen dualardır. Öyle bilinir. İnşirah suresi de bu hani nazar değdiği için üf, püf, içim sıkılır, patlar, sakarılık olur falan. Bu gibi enerjiyi, negatif enerjinizi azaltan, etkili olan bir duadır. İnşirah suresini okuyun derim. Şimdi bir T harfi diyebilirim ben ona. Bir sanki tatravalli gibi, daha doğrusu bir terazi kefesi gibi iki kişi karşılıklı konuşuyor ama hakikaten hakkaniyetli olunmaya çalıştığını görüyorum. Belki T ayrıca da isim olarak mesaj veriyor olabilir. Herkes kendi falını hayatına göre değerlendirsin. Ben burada iki kişinin karşılıklı hakkaniyetli bir şekilde konuşmaya çalıştığını görüyorum. E harfi var burada, yolda bir karar aşaması olduğu için iki insan karşılıklı konuşuyor gibi ama bir insanın sonrasında baskın kaldığını görüyorum. Yani biri büyüyor, biri küçülüyor. Birinin dediği boşa kürek çekmek gibi diyebilirim. E harfi de var bu karşınızdaki, belki sizde vardır. Yansımış olan rehber olmaya çalışayım. Şimdi arkadaşlar biriyle ağız ağzasınız. Bayağı bildiğiniz dudak dudağa bir aşk yaşama halinde olduğunuzu görüyorum. Bu bir partner, evliysek, eş değilsek hayatımızda bir insan. Baktığım zaman biraz geçmiş tarafında bıraktığınızı görüyorum bunu. Hayatınızda bakın ilerleyen vakitte neler gösterecek bir sonraki görsellerde. Biriyle hakikaten güzel, keyifli vakitleriniz var, onu söyleyebilirim. E harfi mümkün mü? Evet, yine burada bir baskın E görüyorum. Şimdi aileniz için belki evli iseniz karı koca diyebileceğim, ikinizin de ortak düşündüğü, hatta arada da bir çocuk gibi küçük bir, belki sadece annenizdir babanızdır bilmiyorum ama aranızda bir insan var sizin ve sizin iyiliğiniz adına ben bunu sanki sizden küçük gördüğüm için Evladınızdır diyebilirim ki iki evlat. Yani ben bu hanede iki çocuklu bir anne baba görüyorum. Bu eşler birbirlerine bağlılar. Hatta ciddi dudak dudağlar. Hatta eşlerin ailesinden ya eşinizin ya sen, kendi ailenizden bir problemim var. Ve siz de karı koca bu insanlara yardımcı olmaya çalışıyorsunuz. Muğla'nın M'si, Edirne'nin E'si, Niğde'nin N'si harfleri var. 3 diyor. Ama bu geçmişte bırakmış. Yani artık eli kulağında diyebilirim. Geçmiş kalan kısımda bir 3 rakamı görüyorum. Demek ki 3 ay sonranızda bazı şeyler netleşecek diyor istek eğer. O süreci 1,5 ayınızı atlatmışsınız zaten. Son kalmış artık bir ay, 1,5 ay sonra gerçekleşecek anlamına geliyor. Ya sizin ya eşinizin ailesiyle alakalı bazı durumları karı koca konuşmak mümkün. Ben burada çiftleri ayrıdır gayrıdırdan ziyade hep beraber adımlar atıyor ama etrafı için çok çabalıyor olarak görüyorum. Eşinizin işi olmayışı canınızı sıkıyordur. Sizin işinizin istediği gibi olmayışı eşinizin canını sıkıyordur. Ama burada bir başka biri, başka bir ayrılık, bir iş, yani böyle bir şey görmüyorum. Ben evli çiftlerin gayet aşabileceği o rakam, yani aşabileceği miktarda sıkıntılarla uğraşıp beraber de destekleyip birbirlerini aştıklarını görüyorum açıkçası. Şimdi bu Niğde'nin neysi çok net ve 3'ü ısrarla görüyorum arkadaşlar. Belki de 3. ay tekabül edecek olan bir sonuç bekleniyor sanıyorum ki. Şimdi hayalleriniz iki tane. Ki bunları bir tanesi kesinlikle ailenizle alakalı, çekirdek ailenizle alakalı. Bir tanesi daha böyle geniş kapsamlı, belki geniş aileyle alakalıdır. Ama bunlar biraz maddi kökenli hayaller diyebilirim. Karşılıklısınız. Çiftinizle, partnerinizle, hatta ve hatta E harfinden eminim artık her yerde bir E var arkadaşlar. Şurada da bir E göstereceğim, göreceksinizdir. Gördünüz mü? Hemen E harfinin üstündeki kişi ağza ağza veriyor. Bu karşınızdaki partnerinizin hayal dolu olan ama içi sizin adınıza umut vaat eden bir düşünce ile karşılıklı konuşmalarınız çıkmış. Yani şuradaki E'yi görüp de artık buna da ben ne diyeyim? Hani hep E diyorsunuz diyenlere de burada selam olsun. Şimdi ne görüyorsam onu söylüyorum mesela. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ben. Göbekli, biraz kısa boylu kalan bir insan. Sizin büyüğünüz belki ama inanılır gibi değil. Siz tutuyorsunuz onu. Yani sizin düşünceniz, belki kararınız, belki yönlendirmeniz bu insan için göbekli gördüğüm, sizden kısa kalan bir insan görüyorum. Hani kısa kalması boy olarak da değerlendirmeye de biliriz ya. Bu mesaj şey de olabilir. Siz daha dirayetlisinizdir. O insan biraz dirayetli değil diyedir. Yoksa belki sizden uzun bir babanız var ya da babanız abiniz ya da bir sizden büyük görüyorum çünkü. İş ortağınız da olabilir bu. Ama siz tutuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kısmetli misiniz? Evet. Yani ben burada Alaaddin'in sihirli lambasından çıkmış bir halde yani bir şeylerinizin aslında yolunda denk gidiyor. Sizi şu an şöyle bir yorgunluk içerisinde görüyorum.
Hayat yormuş mu? Evet. Tabii ki de kayıplarınızın olduğunu görüyorum ama bu hep ayakta durmak zorunda ya insan. Nefes almaya devam ettikçe mutlaka mücadele devam eder ya insanın hayatında. Sizdeki yorgunluk o, mücadele yorgunluğu. Bir şeylerle uğraşıyor olmak. Yani öyle bir yorgunluk hissiyatı var bende, gördüğümde o yönde. Ama temiz bayraklarınız var. Beklediğiniz bir devlet yerinden, kapısını, devlet kapısı diyebileceğim bir yerden haberiniz var. Bir bayrak dalgalanan binayla sanki bir işiniz var ve çok net ve dimdik duruyorsunuz. Yani aldığınız haberler sizi mutlu edecek. Gelecek olan yanıtlar sizin hayrınıza. Bir gemi gibi görüyorum. Bir seyahat planı varmış sanki. Bilemiyorum. Yani konsolosluğa gidip bir şeyler mi halledeceksiniz acaba? Gemi sadece seyahat olarak değerlendirilir. Burada gemiyle yolculuk olarak değerlendirilebilir elbette ama sadece tek anlamı o değildir. O yüzden bir seyahat, bir yolculuk, bir resmi daireyle alakalı beklentiniz sonrasında belki gerçekleştireceğiniz planlardır. Hediyeniz var, kurdelalı bir paket tutuyorsunuz elinizde. Mutlu da oluyorsunuz. Gerçi sizin için çok tek taş olmak zorunda değil. Böyle pamuk şekeri de konulsa içine mutlu olacakmışsınız gibi görüyorum ben buradaki hediyeyi tutan insanı. Koç burcundan bir insan, boynuzlu. O kadar inatçı ki sizi almış kafeslemiş gibi düşünün bunu. Bayağı kapalı bir ortamdasınız. Bayağı arabanın içi ya da bir tek odalı bir ofis. Çok inatçı bu insan. Çok dediğim dedik. Yani siz olayı neden sonuç ilişkileriyle anlatıyorsunuz. Ancak karşınızdaki insan dediğim dedik. Ama niye o? Nedeni de anlattım, sonucu da anlattım. Başka seçeneğim yoktu deseniz de. Bu sizi biraz yoracak. Burada fincan uyarıyor. Koç boynuzlu bir insanla uğraşınız var. Bu duruma da hazırlıklı olun. Aşacak mısınız? Evet. Çünkü sonrasında sizi destekleyen de bir insan görüyorum zaten. Bir merdiveniniz var yalnız. Hani hedef ve hayallerinize hepsine hani şöyle düşünün. Alacak bir paranız var 100 bin lira. 100 bin liranın hepsi tam gelmez arkadaşlar. 80'e gelir ama büyük oranda alırsınız gibi düşünün. Hayalleriniz varmış gibi ama hem tek tek çıkıyorsunuz. Çıktığınız zaman bu muydu? Evet buydu. Yani karşılaşacak olduğunuz bazı durumlar birileri destekliyor arkanızda, sizi sevenleriniz var. Ama birebir ölçülerde alamayacaksınız karşılığını. Biraz bir şeyler eksik olsa da neticeniz aslında temiz ama belki beklediğinizden bir tık az olur. Bunu da canınızı sıkmayın. Rızkımız oymuş denilebilir. Çünkü önünüzü çok açık görüyorum. Yani aslında olmayan şey sizin adınıza hayırlı olduğu için olmuyor diyor bu fal bana. Şimdi gelelim başladığım noktaya doğru bir tur attırıyorum farkındaysanız. Fincanı ben her açısından bakmak istiyorum. Şimdi ben sizin bir 5 ay sonranızda hayalleriniz, evet bir şeyler yükseliyorsunuz, merdivenden çıkıyorsunuz, zorluklarınız var ama şuradaki o kadar temiz 3 tane ard arda olacak olan dileğiniz var ki söylemeden edemeyeceğim. Bu dileklerden bir tanesi iki kişi işte eşinle beraber şuraya gitsek ya.
Bir tanesi bumerang gibi attığınız ve geri döndü, attığınız ve geri döndü. Sizi tekrara düştüren bir durum. O belki sonlansın diyorsunuz ama evet sonlanıyor. Biri de sanki bir insan şurayı kazansa, gitse, evlense, barklansa, hani sadece birinin üzerine. Hani eşim keşke işte hani bir yer satın alsa etse, bilmiyorum. Bir kişi üzerine. Biri ikinizi ilgilendiriyor. Biri sadece tek bir kişi üzerine. Bir de bumeranga dönmüş bir olayın sonlanması için de dua, dilek. Ama bunların hepsinin olacağını özellikle bir Haziran ayı sonrasında bir 5-6 ay sonranıza baktığım zaman bu dileklerinizin tertemiz gerçekleşeceğini görüyorum arkadaşlar. Şimdi hane içerisindeki bir son bakın. <laughs> Şimdi bana diyorlar ki ya ben bir kere enerjimi sizden alıyorum, bunu söylemek isterim. Bir de çok güzel şeyler söyledim. Şimdi bakın, şimdi neden güzel şeyler söylediğimi göstereceğim size. Hani insan yemek yerken bile emek çaba harcarmış da sonrasında karnımız doyar derler yani, yemek yerken bile insan emek harcıyor diye. Şimdi şu gördüğünüz bir karışıklık var. Şimdi burada herkes birbirleriyle konuşuyor. Burada bir taraf olmuş. Ben burada gördüğüm 3 tane, hatta 4 de olabilir. Hani 4 tane aile görüyorum. Hane, ikişerli kişiler. Herkes kendi hanesiyle alakalı ve bu sizin kendi yüreğiniz, hanenizin içi. Şimdi bu insanların hepsi sizin hanede. Bu çünkü şu anlama geliyor. A harfi baskın burada da. Sınav belgeleri var burada. Anladım. Her yerde aynı imge var. Sınav sonucunuzda beklediğiniz güzel de bir haber gelecek aslında ama şunu söylemek istiyorum. Siz burada bu insanlara bir laf anlatıyorsunuz. Şimdi bu sizi mutlu edecek bir durum mu? Değil. Laf anlatıyorsunuz, çabanız var, emeğiniz var. Orada sizin bir uğraşınız var. Her şey güllük gülistanlık değil. Sınavınız var, konuşmalarınız var. Şimdi ben genel söylüyorum, içeriğini anlatacağım da. Siz şimdi bu sınavı sonrasında aşmış mısınız? Evet. İşte ben de diyorum ki evet, sıkılacaksınız, bunalacaksınız, sınavlarınız var, belki yorulacaksınız ama önünüz temiz diyorum. İşte aslında beni hayırlı şeyler söylettiriyor olacak olan şey aslında fincanda gördüklerim. Şimdi başlıyorum. Öncelikle sizin çok çok üstünüz. Birkaç şöyle olmuş adamı orada bulaşıkçı diye işe almışlar. Adam şu an oranın müdürü olmuş. Böylesi bir müdür diyebilirim. Hakikaten kademe kademe yükselmiş bir insan var. Karşısında da iki insan duruyor. Bunlardan biri sizsiniz. Şimdi size azarlar gibi duruyor. Sanki yapılmış bir hata varmış gibi. Ancak hata sebebinin siz olmadığınızı görüyorum burada. Ki hani kurunun yanında yaş dayanar ya.
Arkadaşınızı da satamıyorsunuz ama açıkça da evet hata onundu diyemiyorsunuz. Bir 5 rakamı var bununla alakalı. 5. ay belki bunun mesajı Mayıs ayıdır. Karşılaşacağınız böyle bir durum olabilir. Bunu uyarıyor. Bu ama şöyle sonuçlanıyor neyse ki, bakın sonrası ne kadar aydınlık. Siz arkadaşınızı satmasanız da hani düşünün, siz kopya çekmiyorsunuz. Arkadaşınız sizden kopya istiyor. Aranızdaki konuşmadan dolayı öğretmen diyor ki bir dakika orada ne konuşuyorsunuz? Bayağı kopya çekmek gibi bir şeyin zan altında kalıyorsunuz aslında siz de. Ama çeken siz değilsiniz. Vermemişsiniz de kopyayı, istememişsiniz de. Ama sırf o çocuk sizinle konuştuğu için kopya çekmek gibi bir suçla karşı karşıyasınız. Ama sonrası açıklanıyor. Kopya vermediğinizde, kopyayı isteyen kişi olmadığınızda böylesi bir durumun açıklanacak oluşu yansıyor orada gördüm. Ve karşınızdaki insan da işin mutfağından geldiği için durumu gerçekten anlıyor. Ve sonranız aydınlıkta. Böylesi örneklendirdiğim olay gibi bir durum yaşanılabilir. Bir hikaye, yani bu örneklendirdiğim, hikayelendirdiğim şeyi yaşayacaksınız. Ama karşınızdaki insan Allah'tan insan evladı hamurundan yükselmiş. O yüzden önünüz aydınlık. Bunun da uyarısını vermiş fincanınız. Yine de dikkatli olun derim. Şimdi sizin bir kere çok net bir şekilde güçlendiğinizi görüyorum. Özellikle aşk tarafında. Sizin gözünüzde küçülmüş bazen işte belki eşiniz küçültmüş, siz değerini azaltmış, bir şekilde size olan hatalarıyla. Bu sizi yalnız bayağı güçlendirmiş. Dimdik duruyorsunuz. Karşınızda duruyor mu eşiniz? Evet. Partneriniz? Evet. Ama siz çok daha diksiniz. Bu yaşadığınız olaylarda haklı çıkacak olduğunuzu söyleyebilirim. Ama sonrasını aydınlık görüyorum ve bir ayrılıktan ziyade sizi güçlenmiş bir sonuçta gördüğüm için de aslında yaşadığınız o şer durumu sizin adınıza hayırlı olmuş. Belki eşiniz çok dik kafalı bir insandı, hiçbir zaman sözünüze değer vermiyordu belki ama siz öyle şeyler yaşamışsınız ki şu an tatlım, balım, canım der mesela. Bu da bir örnekti. Böylesi bir durum olabilir arkadaşlar. Aşk tarafınızı temiz görüyorum. Hayatınızda biri var ise gayet güçlenmiş yolunda devam edersiniz. Aynı insanla devam edersiniz. Hayatınızda biri yok ise de kesinlikle bir kişi karşınızda küçük duruyor ve siz çok güçlü duruyorsunuz. Ha evet, devam eder misiniz? Edersiniz. Siz istediğiniz kadar bu ilişki böyle devam edermiş gibi görünüyor. Şimdi sizi aslında yoracak olan süreç hanenin içi, geniş ailenin içi. Bu kalabalık derdi ne derseniz burada 1, 2, 3 grup görüyorum. 2, 3 hatta 4. grup da var arkadaşlar. Şimdi anne babanızın ailesi olabilir. Burada gördüklerim amca teyzeler olabilir. Ailenin içi çünkü bu. Geniş aileyi de dahil eden bir durum yaşanıyor. Burada başlangıcı sağlayacak kişi A harfinde bir insan başlatıyor fitili.
Sonra sizin bu insanlara yardım etmeye çalıştığınız görünüyor. Ama her ne ise bence küs kalınacak mı? Bence hayır. Çünkü herkes sonrasında birbirlerine de bakık duruyor. Aynı ortamda da durmaya devam ettikleri çıkmış. Yani ailevi bir anlaşmazlık var. Bu sizi yoracak biraz. Annenize belki, babanıza belki üzüleceksiniz. Ama sonrasında sizin de dahil olarak bu işleri toparladığınızı ve bu karışıklığın sonlandığını görüyorum. Aile apartmanında oturuyorsunuzdur. Yaşanan olaylar biraz çoğalıyor, yükseliyor, neyse artık siz de dahil oluyorsunuz ama çözüyorsunuz meseleyi gibi vermiş bana fincanımız. Ben görebildiklerimi dilimin döndüğünce rehber olmaya çalıştım arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Falımın sonuna geldim. Kanalımı desteklemek için abone olabilirsiniz. Güzel yorum yazan herkese çok teşekkür etmek istiyorum. İzleyen, takip eden herkese. Ben güzel yorumları okuyunca sizdeki o enerjiyi alıyorum ve yoluma enerjili bir şekilde devam ediyorum. Negatif gelen yorumlar artık bizim pozitif enerjimizi etkiliyor diye de hiç dikkate almıyorum açıkçası. Şu süreçten maalesef herkes çok yorgun, herkes çok kaygılı, herkes evinde sevdikleri için kaygılı, sağlığımızla sınanıyoruz. Meğer ne kadar özgürmüşüz ve hiçbir şeyin kıymetini bilmiyormuşuz gibi kendimizi sorgulatan, belki de birçok kişiye dersler aldıran bir süreç yaşıyoruz. Tez vakitte toparlarız inşallah. En kısa sürede de sağlığımıza kavuşur, özgürlüğümüzün de kıymetini bildiğimiz, daha nicesine tadına vara vara yaşayacağımız güzel günlerimiz önümüzde olsun inşallah. Falınızdaki gördüğüm tüm güzelliklere bir an evvel yaşarsınız umarım ki. Ben fincanımı kapatıp niyetlenirken de Rabbim herkesin gönlünün ekmeğini yesin de diyen bir insan olduğum için de bu fincanı kapatırken de böyle niyetleniyorum ve diyorum ki bu videoyu izleyen, niyetlenen herkes Rabbim gönlünün ekmeğini yedirsin, herkesin için geçerli olsun diye niyetleniyorum. Dualarımdasınız. Hani bir kişinin duası kendi adına edilince olmazmış da başka birinin duaları birbirleri edine, hani derler ya öyle, başkaları birbirleri için ettiği dualar daha makbuldür denilir. O yüzden de dualarımdasınız arkadaşlar. Belki de en kısa zamanda şu süreci atlatırız. Güzel enerjilerimizle daha sağlıklı günlerde görüşmek üzere olduğumuz insanlarımız hep olur çevremizde. Sevdiklerimizin çünkü sağlıkları da sınanıyor. Görebildiklerim, söyleyebildiklerim böyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Her şeyden önce sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.